Bize kendimizi, derdimizi, davamız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Yola çıktığımızda bize yapamazsınız, başaramazsınız diyenler işin nereden nereye geldiğini gördü. Üstümüze oynamaya başladılar. Seçmenini cepte görüp 3-5 oyda İYİ Parti'den alırız hesabı yapanlar 31 Mart akşamı hesaplarının tutmadığını görecekler. Türkiye genelinde yapılan bu operasyonlar bizleri, İYİ Partilileri, Atatürkçüleri, milliyetçileri, gerçek vatanseverleri motive etti. Birbirimize kenetledi. Bizim arkamızda merkezi hükümet gücü ya da belediye gücü yok. Kimseyi iş tehdidiyle miting alanlarına toplamıyoruz. Çalışmalarımızı inanmışlarla, gönüllülerle yapıyoruz. Köy köy, mahalle mahalle, ev ev, dükkan dükkan dolaşmaya çalıştık. Sıkmadık el, dokunulmamış gönül kalmasın diye çaba sarf ettik. Emeğimizi çalmaya çalışanlara hakkımızı helal etmiyoruz. Hür ve müstakil olarak girdiğimiz bu seçimde başarıya inancımız tam. Hepinize teşekkür ediyor, tüm adaylara başarılar diliyorum. Hak eden kazansın. Konuşmayı başkan adayımız Hüseyin Ali Doğan devam edecek. Buyurun başkanım.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ayağınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizin de bildiğiniz gibi bir seçim sürecine girdik. Kaldı burada bir gün. Allah'ın izniyle hak eden, Akhisar'a gerçekten hizmet edecek olan kimse, Allah nasip ederse tabii ki biz isteriz, kimse hak olan kazansın. Neden bu basın açıklaması yapmaya gerek duyduk onu da söylemek istiyorum. Şimdi uzun zamandan beri, önce şunu söyleyeyim. Biz İYİ Parti olarak, ben de İYİ Parti Belediye Başkan adayı olarak milli şuur, milli bilinç ve ülkücü hareket eden gerçek vatan sevdalısı İYİ Parti'nin milliyetçi Atatürkçü muhafazakar tabanına ve bu şuur ve bu bilinçle hareket eden tüm Akhisar halkına seslenmek istiyorum sizin aracılığınızla. Biz bu yola çıktık. Gerçekten güzel, çok güzel bir seçim kampanyamız oldu. Dediğim gibi son bir günümüz kaldı. Fakat şimdi şunları söylemek istiyorum. Bu gerçekten adaletsiz bir seçim. Neden adaletsiz? Bir partinin arkasında hükümetin, devletin gücü var. Diğerinin arkasında belediyenin imkanları var. Biz kendimiz gönüllülerimizle birlikte gerçekten bu davaya gönül vermiş insanlarımızla birlikte Az önce başkanım da söylediği gibi köy köy, mahalle mahalle her yere gidebildiğimiz her yere, dokunabildiğimiz her insana dokunmaya çalıştık. Bunu yaparken de size samimi söylüyorum, bize gönül vermiş arkadaşlarımız yeri geldi araç kiraladılar kendileri. Yeri geldi yürüyerek bize yardımcı oldular. Ben araçlarıyla gelen, gönüllü gelen, araç kiralayıp gelen insanlara yakıt parası dahi veremedim. Biz bu şekilde çalıştık. Biz gerçekten halkın insanı olarak çalıştık. Kendi imkanlarımızla elimizden gelenin en güzelini yaptık. Şimdi çıkıyorum sokağa, her yer afiş. Bakıyorum sağımda Ömer Başkanımız, solumda Besim Başkanımız. Benim buraya çıkıp Ömer Başkanı veya Besim Başkanı eleştirmek değil niyetim. Ama şöyle bir durum var. Yaklaşık 1,5 aydan beri Besim Başkan mitinglerinde konuştuğu herkese, elini sıktığı herkese bizden istifa etmiş arkadaşlarımız var. Onları yanına alıp biz İYİ Parti ile ittifak halindeyiz. İYİ Parti'nin seçmeni bizi destekliyor. Sürekli bu tip açıklamalarda bulundu. Bu haksızlık, adaletsizliktir. Yakışık alacak bir davranış değildir. Biz burada dediğim gibi emeğimizle, insanların gönlüne girerek, biz de bu yarışta olduğumuzu göstererek, çaba sarf ederek, bunu da seve seve, mutlu bir şekilde yaparak biz de varız dedik. Gerçekten biz de varız. Meydanlarda, mitinglerde, efendim iki kişi var zaten Akhisar'da belediye başkan adayı. Biri Ömer Başkan, biri de benim. Zaten ben kazanacağım, oyunuzu bana verin. Ben bunu Akhisar halkının anlayıp ona göre karar vereceğinden eminim. Hala bir söylem, iki söylem belki dedim olabilir. Bundan vazgeçer. Daha önce biliyorsunuz basın açıklaması yaptık. Böyle bir şey olmadığını sizlerin vasıtasıyla anlatmaya çalıştık. Ama bu aralıksız devam etti. Ta tepeden aşağıya kadar. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben tekrar söylüyorum, biz hepimiz Akhisar'da yaşayan insanlarız. Hakkımı da helal etmiyorum. Tekrar söylüyorum, bu yarışta ben de varım. Biz de kazanacağız. Ve yarışta olduğumuzu zaten Allah nasip ederse 31 ayın 31'inde o akşam kendileri de görecekler. Biz adaletten, hak hukuk adaletten bahseden arkadaşlar ne hakla ne hukukla hiçbir alakaları olmadığını bu seçim sürecinde gördük.
Biz meydanlara çıkıp objektifleri görünce gülmedik. Biz her zaman güldük. Biz halkın içinden gelen bir insanız. Ben sormak istiyorum şimdi. 15 yıl bir şey yapılmadı, tamam. 5 yıl ne yapıldı peki? 5 yıl ne yapıldı? Ben halkımıza sormak istiyorum. Halkımız için bir tane faydalı, Akhisar'a KDV getirecek, halkın işine yarayacak bir iş yapıldı mı? Ben halkımıza sormak istiyorum. Bakın burada tek tek göstermeyeceğim. Ben bugüne kadar meydanlarda siz de biliyorsunuz, ne Besim Başkan'la alakalı, ne Ömer Başkan'la alakalı, ne diğer adaylarımızla alakalı bir tek kelime etmedim. Neden etmedim? Ben birilerini karalayarak, birilerini kötüleyerek, birilerinin üstüne basarak bir yere gelmek isteyen bir insan değilim. Ben çıktım, kendimi anlattım, ne yapacağımı anlattım, neden bu aday olduğumu anlattım. Halkın takdiri neyse boynumuz kıldan ince. Halkımız ne derse olacak. Ama bunları yaparken ben çıktım, çok çalıştım. Ne çalıştın? Ne kadar çalıştın? Ne yaptın? Bunları sorgulamadım, anlatmadım. Ne yapıldı, ne yapılmadı, ne AK Parti Ömer Başkan için, ne de Besim Başkan için, ne de diğer arkadaşlar için. Ama sen meydanlara çıkıp bizler hiç böyle yüzün kızarmadan, kardeşim İYİ Parti ile biz ittifakız, onlar bizi destekliyor. Ben öyle bir şey diyemem, utanırım. Neden bekledim? Belki bundan vazgeçerler diye. Ama baktım ki vazgeçme yok. Ne kadar suskun kalırsak kalalım daha da artarak devam ediyor. İnsanlar beni arıyor. Diyor ki böyle bir şey var mı? Yok kardeşim. Ben insanları doğruları anlatmaktan bıktım, baktım olmayacak. Sizleri çağırdım. Sizlerin vasıtasıyla insanlar bilsin istedim. Etik değil. Biz yarından sonra seçim var. Biz yine yüz yüze bakacağız. Yine abi kardeş olacağız. Değer mi? Bana göre değmez. Sen hizmet ettiysen, her yerde söylüyorum bunu, kendi adıma da söylüyorum. Sen hizmet ettiysen, 5 yıl halkın kalbine girdiysen, halk senin hizmetinle sevdiyse, zaten seni seçer. Kampanya yapmana, her yeri donatmana gerek yok. Ben yeni çıktım, kendimi anlatmak zorundayım. AK Parti'nin veya CHP'nin, herkes, bütün Akhisar köylüleri hepsini tanıyor. Var mı? Gerek var mı her tarafı afişle donatmaya, israf etmeye, milyonlarca parayı sokağa atmaya?
Bunlar varken ben bunları tekrar söylüyorum. Bakın gittiğim her yerde herkes şahit. Kimseyi kötüleyerek, kimsenin yapıp yapmadığını anlatarak hiç oy devşirmeye çalışmadım. Ama demin söyledim. Alın sayfa sayfa bakın. 5 yıl önce verilen sözler tek tek göstermeyeceğim. Bir tanesi yapılmamış. Bir tanesi. Bir tanesi yapılmamış. Sen nasıl çalıştın o zaman kardeşim? Nasıl çalıştın ya bana bir göster. Halka anlatabilirsin. Çalıştım diyebilirsin. Bana anlatamazsın. O yüzden ben tekrar söylüyorum. Ben bu seçimin abi kardeş havası çok da güzel geçti bugüne kadar. Abi kardeş havasında dediğim gibi halkın takdiri ne ederse boynumuz kıldan ince. Ben bu şekilde olsun, bu şekilde geçsin istedim. Ama olmadı. Olmadı ya. Sen meydanlara çıkıp demin de söyledim. Bunu her yerde. İki tane aday var. İki tane aday var. Ne demek ya? Biz insan değil miyiz? Adam değil miyiz? Biz aday değil miyiz? Sen belediye başkanı olarak mütevazı olacaksın. Diyeceksin ki kardeşim bak diğer adaylarımız da var. Halkın takdiri. Bu böyledir. Sen bizim şu an başkanımızsın resmi olarak da. Resmi olarak başkanımızsın. Belediye başkanımızsın yani. Senin ne yapman lazım? Sen bizi gör ki, kucakla ki, ne bileyim bizi de adam yerine koy ki halk takdir etsin. Helal olsun başkana desin. Ben birçok olaya şahit oldum bu konuyla alakalı. Ben şu an hiçbirini dile getirmek istemiyorum. Ama baktım gördüm ki değil, yani böyle değil. Ben her zaman, her ortamda ceketimi ilikledim. Başkanım nasılsın? Ömer Başkanım da görsem nasılsın? Diğer adaylarla da nasılsınız? İyi misiniz? Her zaman saygımı gösterdim. Ama ben bunu yaparken sen beni yok sayacaksın. Adam yerine koymayacaksın. Meydanlara çıkacaksın. İYİ Parti bizi destekliyor. İYİ Parti'yi yok sayacaksın. Aynı şeyi Manisa'da yapıyorlar. Bir haber sitesi var. Bugün daha haber var. Bürhan Başkan istifa mı ediyor? İYİ Parti'yi mi destekliyor? Bugün haber yaptılar. Parayı veriyorlar, haber yaptırıyorlar. Bu etik mi? Ben bunu Akhisar halkının vicdanına bırakıyorum. Akhisar halkı da bunun kararını kalbinde, vicdanında verecektir. Bu seçimin bir tane kazananı olacak. Ben olurum, Ömer Başkan olur, Besim Başkan olur, diğer arkadaşlar olur. Hiç fark etmez. Ama bizim birbirimize saygımızı, sevgimizi yok etmememiz lazım. Bel altından vurmamamız lazım. Sorsunlar ya biz Akhisar'dayız. Hüseyin Ali Doğan bir kez birini kötülemiş mi? Ya da bir kez yapmadığı bir şey söylemiş mi? Kardeşim ben bunları yanımda taşımadım. Demedim. Bakın arkadaşlar siz öyle diyorsunuz da bakın bunları görüyor musunuz demedim. Ya da Ömer Başkan'la alakalı herhangi bir şey söylemedim.
Yani bu yanlıştır. Bu doğru bir siyaset değildir. Doğru da değildir. Bu hak yemektir. İnsanları görmezden gelmektir. Emeğini, çalışmasını hiçe saymaktır. Benim en çok üzüldüğüm nokta bize gönül vermiş insanların beni arayıp başkanım sen istifa mı ettin demesi. Doğru mu ya? Elinizi vicdanınıza koyun kardeşim. Doğru mu? Doğru mu? Yazıklar olsun. Söyleyecek o kadar çok şey var. Ben yine bakın terbiyemi bozmuyorum. Bildiğim, ne bileyim söylemem gereken bir sürü şey var. Dolaşırken neler söylendi? Vatandaş söylüyor bana bunları. Ben bir tanesini seçim malzemesi, oy devşirme malzemesi olarak kullanmadım. Bir tanesini de çıkıp meydanda tekrar bu üçüncü, dördüncü söyleşim yapmadım. Ondan da bunu yapmaması konusunda basın açıklaması yaptık. O böyle bir şey olmadığının konusunda basın açıklaması yaptık. Ama hani zevkle, zevkle ben onunla alakalı her konuşmasını izledim. Zevkle. Zaten İYİ Parti ittifakız. Zaten İYİ Parti ittifakız. Kimle konuştuğunda ittifaksın kardeşim? Bak burada ilçe başkanı var, burada yöneticiler var, burada ben varım. Sen bizle mi ittifak yaptın? İstifa etmiş 2-3 tane topladın, fotoğrafını çektirdin. Onlarla ittifak yapabilirsin. Onlar seni destekleyebilir, ona hiç karşı değiliz biz. Ama İYİ Parti'nin adını ağzına alamazsın. Bunu daha nasıl anlatmamız lazım? Belediyenin çıkıp belediyenin mi anlatmamız lazım? Nasıl anlatacağız başka türlü? Keşke ben bu basın açıklaması yapmak zorunda kalmasaydım. Keşke bu duruma düşmeseydi iş. Ama artık olacak gibi değil ya. Seçime bir gün kaldı. Hala daha ya, hala ya bıkmadan usanmadan baştaki de aynı. Özgür Özel beyefendi de aynı. O da Türkiye genelinde. Siz, benim tavsiyem el salladıklarınızdan oy isteyin. Bizden istemeyin. Bu İYİ Parti'nin milliyetçi, muhafazakar hiçbir seçmeni, Atatürkçü, gerçek Atatürkçü hiçbir seçmeni size oy vermez. Bir gün bir röportajda, mesela Noel Baba'dan da isteyebilir. Bir gün bir röportajda Noel Baba'dan ne istersiniz ya da ne yapmasını istersiniz diyor. Noel Baba'dan da isteyebilir. Ama bizden isteme artık yani yok. Bizden sana oy çıkmaz. Burada belediye başkanı olarak ben varım. O yüzden bunu halkımıza anlatmak zorunda kaldım artık. Neden anlatmak zorunda kaldım? İnsanlar bana telefon açıyor. Her mitinginde söylüyor ya abi böyle bir durum, başkanım böyle bir durum var diye. Artık buramıza geldi ve taştı.
O yüzden daha da uzatmak istemiyorum. Mesela bahsettim biraz. Yani diğerlerine girmek istemiyorum yani. Yok betondur, insandır, odur, budur. Ya Akhisar'ı tüm Akhisarlar görüyor. Allah'ınızı severseniz şöyle düzgünce bir Akhisar'ı dolaşın. Düzgünce bir dolaşın. Nerede beton var, nerede asfalt var, nerede ne var hepiniz görürsünüz. Nerede bir yatırım yapılmış hepsini görürsünüz. Ben kendim görmüyorum. Göremedim de. İnsana faydalı, Akhisar'a KDV getirecek, Akhisar'ın vatandaşa faydalı yapılan bir yapı ya da bir bina görmedim. Ha, park, bahçe bunlar zaten yapılması gerekiyor. Bunları zaten ben başkan olduğumda benim müdürüm de yapar. Başkanın işi değil bunlar. Müdürüm de yapar parkı, bahçeyi. Ne bileyim, belediye çalışan insanlara su dağıtabilir. Başkanın işi bunlar değil. Başkan zaten bunları yapacak. Ama başkanın işi daha önemli. Projeler yapmak. Akhisar'ın tüm değerlerini Türkiye'ye, dünyaya tanıtmak. Akhisar'da yeni iş sahaları açmak. Akhisar'da yapılması gereken yatırımları yapmak. Bunların hiçbiri yoksa ben çalışkan başkanım diye de çıkıp meydanlarda söylemeyecek. Yani dediğim gibi daha fazla uzatmak istemiyorum. Çok şey var söyleyecek, söylemeyeceğim, konuşmayacağım. Yani hepsini konuşayım diye çıktım ama yapmayacağım. Yine de bana yakışmaz. Ben halkın takdirine bırakıyorum. Bizim İYİ Parti'nin adını bir daha ağzına almasını da istemiyorum yani. İYİ Parti Akhisar'da tabanıyla, kendisiyle, Türkiye genelinde de hiç kimsenin arkasında değil, hür ve müstakil bir şekilde bu seçimlere çıktık ve böyle olacak bundan sonra. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Keşke bu basın açıklamasını yapmak zorunda kalmasaydım. Keşke bu duruma düşmeseydik ama bunu bize mecbur bırakan Besim Başkan'ın kendisidir. O yüzden hatayı orada burada aramayacak, kendinde arayacak. Dediğim gibi söyleyecek çok şey var. Bana yine yakışmaz. Konuşmayacağım. Allah'ın izniyle biz bu ipi göğüsleyeceğiz. Ve bunu da halkın takdirine bırakıyorum. Halkımız kesinlikle bu tip habere ya da sözlere itibar etmesin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Halkımıza da saygılarımı sunuyorum. Bundan dolayı kusura bakmasınlar. Çok çok sağ olun.
Başkanım şimdi <clears throat> 2019 seçimlerinde gerçekten ciddi bir oy oranı vardı.
Evet.
Yerel bazda baktığımızda Akhisar'da yine bundan 10 ay önce, 11 ay önce yapılan genel seçimlerde de yine çok ciddi bir oy oranınız vardı Akhisar'da. Yani Akhisar'daki siyasi dengeleri değiştirecek bir oy oranına sahipsiniz. Bugün sahaya indiğinizde son dönemde nasıl durumu görüyorsunuz? Kısaca bir açıklarsanız.
Siyasi, şimdi meyve var ağaç taşları misali. Biz bu seçimde Allah'ın izniyle Halkın o kadar çok teveccühünü aldık ki, bakın görün 1 Nisan'da 1 Nisan şakası nasıl yapılır? Akhisar halkı görecek. Çünkü halk gerçekten hizmet edecek, gerçekten kendilerinden, gerçekten kendileri gibi olan, gerçekten söz verecek, söz verince yapacak insan arıyor. 5 senede bir yanlarına gelip, böyle 3 ayda 5 ayda bir değil. Yani 3 ayda 5 ayda bir yanlarına gitmeyen değil. Her zaman yanlarında olan, gerçekten samimiyetle onlara verdiği sözü tutabilecek insan peşinde. Öyle bir aday arıyor, öyle bir insan arıyor. İnşallah da o biz olacağız zaten. Ben veremeyeceğim hiçbir sözü söz vermedim. Yapacak olan bütün bu projeler, trafikle alakalı, kavşaklarla alakalı, Akhisar'ın Türkiye'ye, dünyaya tanıtılmasıyla alakalı biz boş değiliz. Ben kendimi göstermek için aday olmadım. O yüzden ne kadar seçim zamanı geliyor bütün projeler açıklanıyor. Herkes de proje. Herkes Akhisarspor sahipleniyor, onu sahipleniyor, bunu sahipleniyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Biz seçim zamanı yapmayacağız bunu. Allah nasip ederse bu ipi göstersek 5 yıl boyunca gerçekten çalışarak verdiğimiz sözlerin hepsini yerine getireceğiz. Bahane de uydurmayacağız. Yok efendim büyük şehir, küçük şehir, yok efendim hükümet, yok bilmem ne. Bunların hepsi bahane. Sen işi yapmaya kalk, işi yapacağım de. Ben yine örnek vereyim. Ben A partisi, B partisi öyle bir partisinden bir insan değilim. Biz İYİ Parti'yiz. Diğeri AK Parti'dir, öbürü CHP'dir, Saadet'tir, hiç fark etmez. Biz abi kardeşiz. Eskişehir Belediye Başkanı adayı var. CHP'li. Ne yaptı Eskişehir arkadaşlar? Bahane uydurdu mu adam? Ne yaptı? Cennet gibi yaptı. Çalıştı. Biz böyle bir insanız. Çalışacağız. Çalışacağız, çalışacağız. Verdiğimiz sözün de arkasında olacağız her zaman. Her zaman. Ben 5 sene sonra zaten bir tanesini yapmayayım. Size samimi söylüyorum. Ne halkın içine çıkabilirim, ne de oy isteyebilirim. Size samimi söylüyorum bunu. Sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun cevaplayayım.
Tamam, teşekkür ederiz başkanım.
Ben de teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok